Ha, belli olmaz, atıyordur ya.
Inside oyna bir tane alsın
Tamam. Ben Popper oynadığını düşünüyorum. Haydi let's go. Sağda Eren. Aynen.
Yes.
Güzel oldu.
Take.
Eline sağlık.
Bravo oğlum. Step oynuyorum Kadir. Çık Kadir.
Bravo Kalo.
Bravo.
Güzel.
Güzel.
Güzel güzel.
Ben gitmişim de.
Eren git köşeye hemen.
Uuu, ortaya almaya çalış.
Oo bende.
Sen ortaya almaya çalış.
Tamam bende bende bende.
Sorun yok abi. Devam. Önemli değil.
Ben tutuyorum adam.
Haydi.
Uf.
Anla ki.
Oğlum.
Dön.
Yaptım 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 yaptım.
Yap yap.
Güzel.
Bende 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 bende. Eren takip. Eren takip.
Kat kat. Kat.
Sen bana bakma.
Flip.
Ben geldim ben geldim.
Uf.
Ne?
Nice.
Bravo.
Güzel.
Güzel pas.
Abi.
Eren pres yap. Eren pres yap. Eren pres yap.
Press. Rakso'ya bakın. Köşedeyim, soldayım. Yeni de atlayacak kesin.
Buradan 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 buradan.
Uf. Blocking.
Aa.
Hadi be. Olsun abi. İyi savunma. İyi savunma. Devam.
İki faul hakkımız kaldı. Erken harcamayın.
Wilson çıkartıyor. Ben de. Aynen.
Takip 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 takip.
Ben de yok yok, geç geç. Gelmeyin bana.
Inside mi ya bu? Bu inside mi şu an?
Inside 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 inside. Bravo
Güzel Kalo.
Yok.
Kadir.
Eline sağlık.
Fırlat.
Bravo. All the way.
All the way.
Bas bas.
Bravo Fatih.
Oğlum.
Anlaki abi. Anlaki anlaki
Ta.
İki el bastım ya.
anlaki.
Bir de iki el bastım ya. Uf.
Anlaki anlaki. İkon ters. İkon ters. Tamam.
Tamam, sakin.
Oyna.
Eren 5 saniye.
At lan. Nice.
Güzel.
Bravo.
Ya hayır ya.
Gidi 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 gidi.
<laughs> Devam.
Oldu haydi.
Eren pres yap. Eren pres yap.
Press press press.
Eren pres yap.
Press. Haydi let's go. Strong ikon.
Alttan geçin Kadir.
Bir işlemeden takip et takip et.
Uf. Güzel güzel.
Yok, üstüme koştuğu için çalışıyorum.
Hı.
Kadir uf.
Hadi iki aynı üçlük.
Abi sürekli wing'imi yani
İkisi de aynı.
Yine aynı sayı.
ben oraya yetişemem wing'ini kapattıktan sonra.
Tamam tamam.
Acele etme. Acele etme.
Bravo Eren.
Nice.
Bravo Eren.
İyi şut, iyi şut. Haydi.
Hadi
Tamam bendeyim.
Eren bir
Ya of
Fatih ortasını kapat.
dahaki sefere şu üçlüye bodoslama koşar mısın görürsen?
nasıl atıyor ya.
Yok, gitmeye çalıştım da.
Milso'ya bak. Uf, take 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 take.
Kadir yüksek oyna çok. Çok yüksek oyna. Deneyecek her şey. Güzel abi.
Nice.
Devam.
Güzel güzel.
İyiyiz.
Attım.
Güzel pas. Tamam, atmadım abi.
Faul.
Ali bekliyordum.
Dön dön.
Hadi.
Faul faul faul.
Faulümüz var. Yap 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 yap.
Faul faul faul.
Bravo Eren.
Çok iyi savunma.
Bravo Eren.
<laughs> Oho.
Allah takeover Eren hücumda süre yemeye çalışsana. Şu takeover'ı az kullansın Lavuk.
Aha.
Çok hücum vermeyelim. Ha. Güzel. Bravo
Nice.
Bravo.
beyler. Elinize sağlık. Eren full punch oynayabilirsin.
Eren punch. Eren punch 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 punch
Aynen.
Aynen.
Tamam.
Punch, punch, punch.
ISO ama ISO, ISO.
Geldim. Küçük Kado. Güzel. Dön dön dön. Güzel işte abi.
Yok yok yok.
İstediğimiz bu. İstediğimiz bu. Sal sal sal. Birkan kal içeride. Kal içeride. Kal içeride.
Tamam, kaldım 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 kaldım.
Gideyim mi? Yok, gitme.
Git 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 git.
Gitme bence. Bence gitme bundan sonra.
Gitsin gitsin. Hayır. Tamam atsın abi atsın.
Ya.
Atacaksa böyle atsın. Sorun yok. Shot boy.
Güzel.
Çok iyi. Devam.
İyi pas Birkan.
Nice. Faulümüz var. Faulümüz var.
Hadi. Bir
Punch devam mı?
Eren,
Punch devam mı?
tane daha punch. Yap yap yap.
dön, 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 punch. Dön, punch, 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 punch.
Yap yap yap. Birkan sizde. Ben oynarım ben oynarım. Gel Kado.
Hatla Kadir.
Güzel güzel güzel. Eren hayır.
Dön Eren dön.
Koşma.
Oğlum bu ne?
Eren dön.
Tamam kaçtı kaçtı kaçtı.
Dönmeye çalıştım zaten. Fatih hadi
Fatih git.
Fatih
lan.
Tamam bende.
İyi slip.
Ben de.
Ama birlikte yapın birlikte yapın hadi.
Hadi hadi hadi.
Faulümüz var. Yap yap.
Abi yani.
Birlikte oynayın pick and roll hadi. Sorun yok Fatih sal abicim. Sorunu bir periyot. Vah.
Atacaksa da %70 atsın yani.
Tamam sal. Yok abisi. Devam et devam et devam et.
Sağ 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 sağ.
Devam. Güzel hadi abi.
Hadi yani.
Pozisyon bitti sal tamam. Sal sal periyot.
Tamam.
Bir tane periyot atsın sorun yok abi. Hadi önemli değil. Soldayım.
Bitti tek, bitti tek, bitti tek.
Buradan Kadir. Ben takip. Çıktı, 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 çıktı yok.
Peki.
Yuh.
Box out yapın sadece.
Ben de rebound tutuyorum benim hatam. Birkan direkt sağa koş.
Birkan tepe, Birkan sol tepe, Birkan sol tepe.
Birkan adamı blitzleyebilir. Aynen tamam Birkan gel sol tepede kal. Bravo kadın.
Eren Blitz.
Gel artık.
Yakın oynuyor.
Güzel pas kadın.
Güzel.
Güzel pas yapıyorsun.
Hadi, hadi bir tık daha iyi savunma. Hadi abi hadi.
Hadi
Herkes fokus olsun lütfen. Savunma olmadan olmaz hadi.
geliyorum, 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 geliyorum. Eren takip et. Bravo yok.
Yok yok yok.
Bravo kanka.
Nice, devam, devam.
Atamadım atamadım. Lane oynuyorlar atamadım.
Tamam tamam.
Ben de.
Sakin.
Okay. Haydi.
Yok.
Sakin.
Acele etme acele etme. İyi iş.
Nice, güzel şut.
Bravo Eren.
Eline sağlık Eren. Bravo haydi.
Keşke var.
Fatih sendeyiz.
Eren press yap.
Ne istiyorsun? Press okey. Raxo ben de bakıyorum.
Tamam beklesin böyle.
Kal.
Inside'a bak.
Geldim ölümüne.
Uf.
Peki.
İnterior yok.
Sakin.
Tamam tamam. Blitz.
Eren hadi.
Yuvarlak kanka.
Oğlum ya basarım diyorum. Güzel.
Nice.
Yuvarlak kanka.
Eren daha geniş oynamaya çalış. Darlanıyorsun yine. Haydi dikkat et. Kal bir kan sağda.
Eren press yap yine.
Dön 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 dön.
Oynarım ben Birkan, kal kal.
Yok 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 yok.
Güzel abi, elinize sağlık. Bravo. Reach yok, reach yok Eren. Devam.
Takip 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 takip. Ortasına kadar.
Tamam sen bana bakma. Sen kendine odaklan.
Bravo, bravo Kadir, bravo Kadir. Oynarsın. Dikkat edin bailout'a. Bravo Fatih. İyi contest.
Yok.
Bravo beyler. Geldim ben de.
Sen de Tansu abi gir gir. Ha,
Birkan, Birkan, Birkan.
Dön. At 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 at.
Güzel oğlum. 4'e 1. At lan.
Atardın bana.
Şunun bak.
attım ya.
Neyse tamam, sorun yok. Hayır, hayır,
Corner yok.
Devam.
devam. İyi savunma bu arada.
Ah oğlum.
Köpek gibi savunma yapıyoruz. Aferin. Devam. Güzel. Bravo beyler. İyi şutlar.
Güzel top lan.
Haydi.
Bravo lan.
Hepsini alalım. Sorun yok. Haydi devam abi. Savunmaya devam. Ben okey.
İşledim. Of işledim.
Kadar.
Kötü işledim.
Güzel. Birkan sende.
Dur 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 dur.
Anlaki kaldınız kaldınız. Anlaki 2'ye 1 kaldı.
Demiyorum ki yetişemiyorum.
Durmadan blitz'e geliyor. Benim adam.
Rap yap.
İyi pas Eren.
Abi bu kadar da kötü bir savunmacı amına koyayım.
Wrap'te switch yapıyorlar unutma.
Basmayın basmayın, arkadayım.
Wrap'ten sonra Fatih. Birkan. Oğlum.
Oğlum.
Abi full geri koşuyorum. O kadar oluyor.
Of.
Full geri koş.
Hadi. Ben de sıçtım birinci seri.
Ya biraz daha üçlük verirsek harbiden çığlık atacağım şimdi.
Geldim
28 sayılar var, 24 üçlükten lan.
Soldayım Birkan.
Bir pe basma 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 basma.
Basmadım şu an.
Hadi 3 yok.
Drive'a dikkat et.
Kaçtı? Al onu.
Bence de.
Bravo bravo, let's go.
Haydi devam. Güzel pas. Güzel 2. Elinize sağlık abi.
Devam.
Hadi let's go.
Tertemiz hücum. Haydi devam. Devam. Kadir ölürse git. Alayım onu.
Nice lan.
Bravo kanka.
Çok iyi.
At.
Varsa at abi. Eline sağlık.
Nice.
Anla ki.
Devam.
Anla ki. Anla ki.
Aa.
Ay, faul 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 faul. Güzel faul. Güzel faul.
Reachlemeyin, faul yapın, ben üçledim.
Ya bump'tan çıkabilir miyim artık ya? Öldüm yani. Gel sen oyna sağa git. Bump'tan şey kalmadı. Güzel pas.
Bravo Fatih. Bravo Fatih.
Çok iyi pas Fatih.
Nice.
Bravo Fatih.
Abi şunu yapalım sadece. Her pozisyon sayımız var ya. Niye zorluyoruz ki?
Ben de bırak su solda kal Birkan. Kal
Ters.
Yok oğlum bump'tan çıkamadım bir ya.
kal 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 kal. Dön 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 dön. 3 yok 3 yok 3 yok.
Ortasına kadar. Stun dedim. Geldim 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 geldim.
Bravo. İyi savunma, iyi savunma. Devam, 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 devam.
Buradan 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 buradan. Bravo Kadir.
Bravo Kado. Hadi beyni yandı abi. Gitti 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 herif. Hadi. İyiyiz iyiyiz. Bravo, iyi pas.
At. At lan at.
At lan.
At lan.
Geldi gibi oldu.
Sorun yok, devam.
Ben çok pasa
Güzel yok.
Bravo.
bakıyorum abi orada ya.
Hayır ya oyun.
Aa, of.
Devam abi, savunma devam. Savunma kazanır. Sorun yok.
Döndüm Kadir, döndüm döndüm ortasında.
İyisiniz, iyisiniz.
Drive'a dikkat.
Lan ya. Ortasını sen kapat abi, ortanın drive'ını.
Bu yüksek oynuyor Kadir. Adam yüksek.
Sağ.
Direkt yok. Aynen abi. Çok iyi pas Eren.
Nice.
Teşekkür ederim.
Devam.
Hadi.
Müthiş. Çok iyi. Devam. Brakso'ya bakın. Ben sağdayım. İyi darlamaca.
İşledim.
Fatih.
Aa.
Bravo Eren.
Bravo.
Hadi abi. Abi Breaker'dan kim başka kim atarsa atsın.
Ya sen de pas atacaktı işledim. Tamam.
Reachleme, reachleme.
Tamam.
Sorun yok. Ben soldayım.
Tamam tamam tamam.
Cams'tayım.
Tamam, iyi şut.
Atmadı ya.
Var
Pası
Yapacak bir şey yok.
iki
Yapacak bir
atmadı ya.
atsın.
şey yok. Yapacak bir şey yok. İyi şut, tamam. Yok.
At abi.
Ya. Yok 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 yok.
Pop yap. Lan.
Hayır atmadım.
Ortaya
Şeyde kal.
Atmadım.
çıktım.
Atmadım. Atmadım.
Tamam, iyi rebound.
Atmadım.
Bravo Birkan.
İyi rebound, iyi rebound.
Eline sağlık. İyi rebound. Bravo.
Bas. Nice.
Bravo. Faul yapma, faul yapma, faul yapma.
Ben de top bende, top bende, top bende. Gerek yok, gerek yok. Top bende.
Tamam tamam.
İyiyim. Kado soluma bak. Aldım solumu, tamam. İyiyim.
Oğlum ben mi ekstra gözüküyorum? Yetişiyor gibi geliyor bana ya.
Bende, bende.
Abi yetişmiyor hiçbir şey.
Sal sal. Okey.
Bomboşsun ya. Hadi artık. Nice.
Bravo Eren.
Bravo.
Bravo Eren. Haydi oğlum. Devam. Devam. İyisin, iyisin. İyisin. Bravo Fatih. Bravo Fatih. İyi savunma abi. İyi savunma.
Nice.
Ya gönder gönder.
Gayet net savunma. Bravo.
Yok.
Tamam anla ki. Okey, okey. Devam. Güzel pas. Olur mu?
Attım.
Girmez o.
Olmaz.
Fifi.
Aynen Eren. Güzel. Bravo. Aferin oğlum. Gayet iyi. Gayet iyi.
Faulümüz yok.
Birkan kata dikkat et.
Ortasından Kadir.
Nice. Git bas, git bas, git bas, git bas.
Bravo Fatih. Eline sağlık abi.
Yok basamam.
Abi 3 atma. 3 atma. Ne olur.
Attım.
Nice.
Güzel pas peki.
Hadi let's go.
Çok iyi Fatih, hadi.
Devam.
Faulümüz
Devam.
Yok orada değil. <laughs>
yok, faulümüz yok.
Ben de Kems.
Buradan, buradan, buradan.
Faulümüz yok.
Ben de Kems. Birkan kaldım. Pardon, gel gel okey. Oynayın oynayın. Sağdayım sağdayım.
Buradan, buradan.
Oynayın abi. 3 yok 3 yok. 1'e 1 1'e 1.
Anla ki güzel değilsin onu.
Güzel savunma abi. Elinize sağlık abi. İki periyot çok iyi savunma.
Hadi.
Attıkları 11'de tamamen aptallık yani.
Devam.
Devam. İyi şut,
Nice.
Deniyorum ya.
iyi şut, iyi şut. Abi at at at. Hiç sorun değil. Bunların hepsini teker teker at. Soldayım Birkan. Solda kaldım. Solda kaldım Birkan. Solda kaldım. Solda kaldım.
Kadir istedim. Bak be. Kadir bak. Geldim, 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 geldim.
Oynarsınız, oynarsınız. Güzel.
Çıktı. Bravo.
Okey. Kal kal.
Nereden sıkışıyor?
Breaker breaker. Bravo Birkan. Çok iyi oğlum.
Bravo Birkan.
Aferin. Devam.
Deneme lan.
Hayır ya. Oğlum.
Deneme lan.
Ben de.
Deneme lan onları.
3'e 2 oğlum. 3'e 2. Neyse.
Abi 4 dakika 10 sayı öndeyiz hadi.
Abi ne bileyim. Hep olur.
Kadir çık.
Çık çık.
Çıktı. Tamam tamam çıktı.
Daha da yüksek kadar. Ben de Birkan. Hiç yerdeyim. Tamam bıraktım bıraktım bıraktım.
Kadir gidiyor.
Hadi.
Oğlum.
Kaçtı kaçtı kaçtı. Ah.
Okey. Ha, verebilirdin yine. Öndeydim.
Fatih yapıyor muyuz bir şey?
Yok ya oğlum bantta kaldım.
Press, punch bir şey istiyor musun?
O yüzden.
Aa,
Normal mi?
Yok yok, normal verebilirdin.
Sen 13 kişiydin ya gittim ben.
punch.
Normal ver, normal.
Punch yap ya.
Bir tane punch diyor Fatih. Tamam okey punch. Buyurun. Eren basmıyorsun. Bekleyin gerekiyorsa.
Eren dön. Dön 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 dön.
Tamam.
Şimdi dön.
Bırak.
Eren dön. Eren dön. Eren dön. Eren dön.
Slip'te dönün. Slip'te dönün beyler. Aynen. Teşekkür ederim. Eren daha erken dönebilirsin.
Beyinleri durdu.
Aynen. Bravo. Bravo. Reachleme Eren. Reachleme. İyi savunma beyler. Kadir kafasına.
Ben de Kadir ben de.
Ölürsek çık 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 çık.
Ah.
Geldim ben de.
Süre ya, atmadı ya onu bende.
Hadi. Birkan iyi geldi. Abi hiç takmayın 33 basa kadar at. Erken etme.
Yok, hep bariz üçlük. Hep bariz üçlük.
Sorun yok abi, sorun yok. Öldü. Faulleri yok. Güzel. Devam.
Hep bariz üçlük ya. Ben hep buna bakıyorum.
Hadi 3 yok, 3 yok. Kado kafasına devam. Kafasına devam. Fatih istiyor musun bir şey? Kal kal Birkan kal.
Gene pança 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 pança. Eren gel.
Punch istiyor, punch istiyor. Soldayız.
Soldan.
Kadir sol köşe.
Sağdan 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 sağdan.
Kadir sol köşe. Aynen. Slip ederse salın. Bravo.
Bravo Kadir.
Bravo. Çok iyi Kado. Çok iyi. Anla ki.
Andaki.
Devam devam. Sorun yok.
Eren gene punch.
Tim punch istiyor.
Eren gene punch.
Tamam.
Gene punch.
Soldayım Birkan.
Gene punch.
Soldayım.
Eren gene punch. Eren gene punch. Gel.
Sağdasınız.
Çıkın lan.
Çok kötü. Yok yok, olmaz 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 olmaz.
Tamam, uzak şut, uzak şut, uzak şut.
Aa,
Aynen sal.
Tamam, tamam.
okey.
Tamam.
Buraya.
Of.
Ben de ben de ben de.
Önüne verdim, geri gitti.
Sal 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 sal.
Yuvarlığa baksana Tansu. Aklıma geliyor.
Çok iyi.
Neyse.
Aa.
Yok yok.
Ay, basarmışım. At at.
At at at.
Basmıştım.
Rebound bizde.
Geri dön, geri koş, geri koş.
Uf.
Of.
Okey, GG. Herhalde GG'lik bir şuttu. Kal Birkan sağda.
Kaç bu? Kaç bu?
Soldayım.
Kaçtı bu?
35.
Dön. Hadi abi.
Tam çıktı.
Bravo beyler. Evet, let's go, let's go, let's go.
Hadi let's go.
Fatih gir.
Pumplıyor Eren. Şey yapamam.
Anlaki. Anlaki 2. Devam. Aynen abi, sabır. Güzel, bu kadar basit.
Bravo.
Sabır hücum, bu kadar basit.
Eren press.
Sağdayım sabır. Ben yetişemedim.
Of. Sol.
Ya onu da
Benden düşüyor, dikkat.
Bravo, bravo, bravo.
kaçırtırım bunu koyayım. Faul.
Dön, arka, arka, arka.
Sağ.
Sağdasın Tansu.
İşte bunu kovalıyor oğlum sürekli yalnız. Ben de bırakso. Bırakacağım Eren.
Geldim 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 geldim.
Sağ köşedeyim, sağ köşedeyim.
Ortadan Kadir.
Fatih triple'ına bakıyorum. Sabo sen de yardım şu an.
Yok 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 yok.
Tamam, birebir. Birebir. Anla ki. Tamam atsın abi. Sorun yok. Böyle yaşarız.
Konuşun, switch ediyorsanız kalın abi.
Evet.
Tamam.
Güzel şut.
Eren eline sağlık. İyi hücum babuş.
Konuşun konuşun.
Eline sağlık. Haydi.
Şu switchleri.
Daha konuşalım.
Tamam bende.
Soldayım.
Sağdayım.
Shot creating take mi?
Eren ölümüne kalabilirsin. Varsa. Ben oynarım Bıraksu'yu. Peki kaçtı?
Yok yok.
Worm'üm var. Worm'ü var. Yazık.
Bravo Tansu.
Son top Eren. Take'i var.
Bravo Tansu. Benden de düşüyor. Dikkat edin ona.
Aldım ben bir tane. Sakin oynayalım. Topu vermeyelim.
Kado.
İçeri mi?
Eren ikon değişecek.
İçeri mi? Five out, şey mi? Five out mı?
İçeri içeri.
İkon değişti.
Güzel faul.
Ya bana versene direkt köşeye gideceğim.
Köşeye koş Eren. Eren.
Evet.
Aynen. Aynen. Sabah köşeye bak. Aynen. Sık gitsin.
Hadi be
Anla ki.
Bana vardı lan.
Kadir'i çıkar.
Ekstram vardı bana.
Sıktım ya bilmedim.
Çarpar mı?
Öyle.
Of ben de. İyi jump.
Ayz oynamayalım abi. Bulamıyoruz kaç pozisyondur.
Ben pozisyon oynamazsam
Bir pozisyon ya.
Normal verin slip edeyim. İki tane yani abi bir tane beleş atalım yani.
Gel Sabah. Milso Milso Milso. Ölürse gidin.
Yok.
Eren git git buna git. Bekle git git git. Sorun yok.
Abi Moving'e gidemem ki.
Git abi. Git git. Ben git diyorum. Sen git git. Neyse tamam sal ben söyleyeceğim sana.
Öndesin, öndesin.
Öyle.
İyi pas. Bravo Eren.
Oldu.
Ama hadi. Hep öyle atıyorsun.
Al onu.
Aldı al.
Hadi be.
Hadi.
Evet evet.
Bravo.
Devam.
Bravo Kado. Haydi devam. Beyler uzun maç. Sorun yok. Devam.
Pas dön dön dön. Soldayım.
Sağdayım. Sağdayım. Kado sağ köşe.
Bravo.
Güzel.
Bravo Eren. Rebound.
Güzel baskı. Milso, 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 Milso.
Dön.
Dön dön.
Dön.
Oğlum ben dönemiyorum. Ha, tamam gitti.
Aksadı beni.
Aldım.
Bravo Sabah. İyi rebound.
Let's go.
Nice.
Bravo.
Devam.
Bravo işte bu ya.
Bravo Eren. İyi paslar abi. İyi paslar.
Haydi.
Devam. Haydi. İyi pres Eren.
Soldayım.
İyi pres Eren. Devam. Sağdayım. Brakso'dayım. Bırak yardım ediyor. Ben de Brakso. Devam.
Bravo lan, bravo lan, bravo lan.
Eren dönersin sağda. Bravo.
Ayz oynuyor.
Birebir. İyisin Fatih.
Sanmıyorum.
Eline sağlık.
Sanmıyorum.
İyisin baba. İyisin. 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 Yaşarız. Sorun yok. Bravo Kado.
Bravo Kadir.
Eline sağlık abi. Devam. Devam. Faul yapacak. Devam. Resete dikkat. Okay.
Pop, pop. Hızlı pop. Tamam. O zaman girelim.
İyi pas Eren.
Bravo.
Eren eline
Bravo Kadir.
Devam.
sağlık abi. 3 büyük play.
Haydi devam devam devam.
Haydi devam. Gel.
Stop stop bir tane daha.
Sağ sağ sağ.
Dikkat.
Güzel.
Yüksek oynayın. Miso miso miso.
Bekledim bekledim. Haydi devam.
Yok yok.
Bravo hadi devam.
Devam.
Hadi bu momentumu kullan.
Devam.
İkon da işte tam geç sağ.
Sabri sağ, Sabri sağ. Git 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 git.
Geç geç geç.
Oğlum.
Hmm.
Ben de Kado. Pardon. Peki. Ben Sabri'nin ısrarcını düşünmedim. Evet.
Yuvarlak. Neyse.
Katım olabilir Eren.
Ata.
Ben de geç gördüm.
Hala var.
Eren bana ver.
Ediyorum.
Oldu oldu.
Bravo.
Devam.
Güzel.
Hadi abi
Haydi.
Devam.
slipler, slipler.
Devam.
Dön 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 dön.
Braxo'dayım. Braxo'dayım. Sağ köşe Kado bir bak.
Şu şeye dikkat.
Oğlum nasıl koşuyor bunlar böyle sürekli nasıl?
Aldım.
Aa.
Easy. Easy. Hayır be. Ulan.
Hayda.
Oyun.
Sabri abi dikkat lan.
Devam. Elinize sağlık.
Alın reboundu.
Tamam beni aldık ya, bulamadık.
Aldım rebound. Aldım.
Güzel.
Bravo sana.
Free ball, free ball. Tık baba.
At at at.
Sabo iyi
Yes
Bravo.
pas. Eline sağlık Sabo.
sir.
Haydi devam.
Haydi.
Hadi hadi hadi.
Yani
Haydi haydi.
Hadi let's go.
dünyanın en kötü hücumu falandı sanırım değil mi?
Sağdayım.
Faulümüz var.
Soldayım Sabo. Eren sola geleceksin. Repetiti sağ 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 sağ.
Hadi momentumu kullan.
Sabo sen de yardım.
Hı hı.
Gelmiyorum. Kado çıkacak.
Geldim geldim geldim.
Abi hayır ya.
Kansu.
Tamam.
Openness ben de. Pardon amına koyayım ya.
Gerek yok.
Gelmiyor. Ali atabilirsin.
Gel.
Taksi aklıma geldi belki.
Şu an. Bravo Kado.
Güzel şut
100.
Bravo Kado.
oğlum helal.
Bravo.
İşte bu abi, süpersin hadi.
Sabo bailout openness'a dikkat et ha. Akidir onu kovalıyor abi.
Tamam tamam. Hı hı.
Faulümüz hala var.
Yani bilerek mi yapıyor bilmiyorum.
Hala faulümüz var. Hala faulümüz var.
Döndük. Eren soldasın. Tamam.
Buradayım buradayım.
Bravo Kadir.
Bravo Kado. Çok büyük be oğlum. Onu da at.
At oğlum at.
Sakin sakin sakin.
Yok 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 yok.
İkon değişti.
Verdim. İkon ters, ikon ters.
Hadi sakin. Eren bana bak. Eren bana bak girerken. Force etme ama bak.
Son top, son top, son top, son top.
Düşebilir. Hatta katım bile var.
Çok iyi pas. Çıkart
Hadi be Kadir.
Bende ya. Ben de çıkardım. Çıkaracaktım. Ben de ya.
Bir saniye var. Dikkat edin uzun paslara.
Sorun yok. 1 1 1 1.
Uzun paslara dikkat edin.
Yapış yapış yapış. GT çıkartıyor Sabri. Ben yardım ediyorum.
Ben
Sağdayım, sağdayım.
Sağ sağ sağ.
break edeyim, break edeyim, break
Sağdayım.
Ben yardım ediyorum.
edeyim, break edeyim.
Ben yardım ediyorum. Ben yardım ediyorum. Kado sende. Güzel.
Bravo.
Güzel güzel güzel.
İyi geldik hadi.
Haydi beyler. İyi periyot.
Hadi süper.
Ben de son top.
Çok iyi periyot. Devam. Eren eline sağlık.
Kado Eren süper.
Net hücum.
Hadi.
Eren net net hücum. Devam abi. Bravo. Sağdayım. Eren erken dön.
Bende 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 bende. Bir dans bir şey yapınca beni gittim.
Bravo Fatih. Bravo Fatih. İyi savunma oğlum ya. İyi savunma abi.
Buradan buradan buradan.
Eline sağlık. Devam. Birebir. Tamam yaşarız yaşarız.
Tamam iki atsın.
Bırak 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 bırak
Tamam.
Kaçtı.
bırak yaşarız. Faul yapabilirsin.
Yapamadım ya.
Kaç sayı? 4 mü?
Kado senin box'ı sana hold yapman lazım ya. Bu herif sürekli itip kakıyor.
O kadar becim yok.
Neyse.
Katım var. Olabilir.
İyi slip, iyi alley-oop.
Ya of,
Bravo.
Yes.
Devam.
animasyona bak ya.
Haydi haydi.
Sorun yok. Olur olur olur.
Tam soldasın, tam soldasın.
Güzel Fatih, o bait'i yap.
Soldayım soldayım.
Sen gidiyor gibi yap, şey yap.
Dön dön dön.
O işe yarıyor ara sıra.
Döndüm döndüm döndüm.
Buradan.
Hı.
Git.
Ha, kaydı.
Oğlum.
Interior var dikkat. İyi slip. Bravo Kado.
Open var, open var.
Bravo Kado.
Tamam.
Bravo.
Bravo Kado. Hadi devam.
Süpersiniz abi.
Man to man atsana, man to man atsana sonra.
Hadi işlemeye devam. Sağdayım.
Sağa sağa bak.
Hadi. Iso'da, Iso'da man to man.
Ben açacağım abi. Zone açık kalsın. Ben açacağım.
Man to man.
Oturunca açacağım. Sağdasın Eren. Kadir oyna.
Buradan.
Tamam. Açtık. Haydi devam. Bravo.
Buradan.
Vermeyecek o pası.
Ali buna bakıyor Kadir. Ali buna bakıyor sen.
Vermeyecek, vermeyecek.
Dikkat.
Çok korkuyor.
Eren bakıyorum. Eren bakıyorum.
Bravo Fatih.
Charge.
Charge,
Devam.
Charge abi.
charge.
Ne?
Aa!
Yok girmiş.
İyi savunma oğlum.
8.
İyi savunma.
Tamam, çok iyi savunma.
Sabri kal.
14.
Sağdayım.
Kal kal
Man to man, man to man,
Sağdayım.
kal kal kal.
man to man, man to man.
Birebir abi yapışın. Rebound'a bakın.
Stunlandım ya.
At.
İyi pas. Bravo Kado.
Belliydi.
Güzel.
O da.
Haydi devam.
Eren köşeye geçsene punch.
Eren sağdasın. Eren sağdasın.
Neyse tamam. Oynayın. Full, full punch oynayın. Full punch oynayın. Atmasın abi kayarak.
Eren gel.
Başkası atsın. Ben oynarım ikiye bir. Bırak. Son açtım. Bırak. Bırak versin. Saçmalasınlar. Bırak. Tamam.
Eren aldığı gibi tekrar.
Güzel.
Aldığı gibi tekrar.
Eren git. Git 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 git. Eren git.
Hadi lan.
Lan.
Hadi abi bunu vermeyin. Koşmayın üstüne herifin. Yana koşacak zaten. Kendisi koşacak. Hadi. Akıllı akıllı savunma abi. Hadi.
Ben seni sürünürüm de Fatih şey yap orada.
Dikkat.
Katım var.
Trapper. Bravo Kado.
Devam.
Bravo.
Bravo Kado.
Bravo.
Kadir oynarsın. Çok fazla.
Çok hayır, çok sağda duruyor, ben oraya gidemem. Hem orayı kapatıp hem lane oynayamam en azından.
Tamam tamam bırak. İki atmasınlar iyi zaten.
Ver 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 ver.
Oğlum şaka mısın sen? Geçmiştim bu arada, sakin.
En aldın abi bilemedim.
Güzel.
Asik geçmişim. Geçtiğimi görmedim.
Nerede?
Geri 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 geri.
Oğlum şaka mı bu? Son top.
Hadi son top.
Son çeyreğe de biz başlıyoruz. 2 dakika oynayacağız son çeyrekte, haberiniz olsun. Şu an maç eşit.
Hı hı. Haydi son top Eren.
Bir puan ver.
Solda.
Bekle bekle Eren, bekle bekle.
Kal kal kal. Sağ sağ. Bir
Yok.
Fatih.
daha gel, bir daha gel.
3. 1 de.
Of güzel güzel.
Saydı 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 saydı.
Köşe de vardı.
Haydi zaten. Haydi top bizde.
Saydı saydı. Aynen.
Son 2 dakika.
Hadi abi.
Hadi.
Hadi hücumları güzel kullanalım.
Solda.
Tamam sağ abi geleceğim kat et.
Hı hı. Normal ver be kardeşim. Normal ver be canım.
Abi nasıl olmuyor şu ya? Güzel ya.
Tamam hadi 3.
Hadi stop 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 stop.
Bir şey söyleyeceğim. Ölümüne 3 yok. Ölümüne 3 yok abi.
Abi bir sayı öndeyiz, 2 dakika oynayacağız bakın.
Zon açtım. Ölümüne 3 yok.
1 dakika. 2 dakika oynayacağız, bir sayı öndeyiz.
Hadi sağdayım.
Full birebir. Mid range verebilirsin Fatih. Sorun yok. Üçlük atmasın yeter. İyisin baba. İyisin. İyisin. Gayet iyi savunma. Eline sağlık. Rebound. Bravo savunma. Sakin. Durma. Aynen öyle.
Gidiyor artık. Haberin olsun.
Bas oğlum.
Bravo.
Nice.
Eline sağlık.
Bravo.
Haydi.
Hadi
3 yok.
3 sayı öndeyiz hadi.
sakin.
3 yok 3 yok, 3 sayı öndeyiz.
3 yok. 3 yok. Basmayın.
Sağdayım.
Basmayın. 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 Gerek yok.
Basma basma.
Eren gel.
3 yok.
Soldayım ben. Sabo sarıl gerekiyorsa. Kadir yüksek.
Hı hı.
Geldim.
Ben oynayacağım. Ben oynayacağım.
Aldım.
Bakıyorum.
Çık hadi çık çık çık. Aldım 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 aldım.
Sabo değiş Fatih ile.
Kalsın kalsın kal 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 şimdi kal kal şimdi kal şimdi.
Kaldım kaldım.
Fatih çık gerekiyorsa abi.
Çıkmayın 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 çıkmayın. Salın salın salın,
Bir
Tamam okey.
bitti.
Çıkmayın dedi.
tarafını kadar güzel güzel.
Atamadı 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 atamadı.
Kaçırdı.
Aldı rebound'ı alacak.
Boşladım.
Kalk Kado. Switch back mi?
Kaldım.
Ha.
Hayır hayır.
Hı.
Kalsın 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 sal.
Köşem köşem köşem. Çık.
Arkam sırtım dönük kaldı ya.
Beraber.
Ama Sabri gelmeseydin ya.
Tamam devam. Devam. Devam aynen. Sorun yok. Sorun yok. Devam.
İyiydik orada.
Bravo Eren.
Nice.
Abi
Bravo Eren.
3
Hadi 3
gelmesem free
yok.
yok. 3 yok.
board alacaktı herif yine.
Tamam free board okeyiz bu arada.
Soldayım.
3 vermeyelim hadi.
Bastım bastım.
Free ball okay.
Bastı.
Free ball okay.
Sabo sol. Eren sol. Eren sol. Bravo. 3 yok. 3 yok. 3 yok.
3 yok abi. 2 yiyebiliriz. Beraber olacak. Son top bizde kaç?
Evet.
20 saniye var.
Aynen.
3 yok. 3 yok. 20 saniye var.
3 yok.
Ah atmadı. Tamam sal.
Ha, tamam.
Tamam 10 saniye. 10 saniye.
Time out al, time out. Süre geçiyor.
Son top. Son top.
Over oynayabilirler lan. Köşelere bakarsın ama süreyi sonuna kadar kullanacağımdan emin ol.
10. 10 saniye.
Bana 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 bana.
Çıkart be oğlum şunu be. Çıkart be hocam şunu be.
Aa.
Yok yok.
Bize bize bize. Sonuna kadar oyna,
Oyna abi sonuna
Tamam, devam.
sonuna kadar oyna, sonuna kadar.
kadar.
Sonuna kadar. 5
Çıkart be hocam. Sakin sakin.
Gel. O da iyi, o da iyi.
Bravo Kado.
Bas.
Kadir dön.
Nice.
Bravo Kado.
Haydi.
Kadir tamam.
Haydi 3 yok.
Ama Kadir dikkat et.
İki sayı.
İçeri girdim Kadir dikkat et.
Soldayım.
İçeri girdim Kadir. Dikkat et Kadir.
Molamız yok, unutmayın.
Düşmüyorsun.
Onu da hatırlatayım.
Burada.
3 yok, 2 sayı öndeyiz.
Burada. Bravo Kadir.
Çok iyi, çok iyi,
Bravo Kadir.
Bravo Kado.
çok iyi.
Yes.
Ben de ben de ben de.
Kadir çık kırabilir.
Dikkat.
Kadir çık.
Eren düş. Fatih kal.
Ah lan.
Abi nasıl faul lan? Ona basmadım ki ben.
Steal'dı.
Şey, neyin için bastım?
Soldayım Sabo. Soldayım Sabo. Soldayım soldayım.
Tamam. Tamam.
Kadir çık.
Git gelmedim.
Git.
Bilerek gelmedim. Bilerek gelmedim.
Gidebiliriz abi.
Atlandı.
Gidebiliriz.
Faul.
Güzel. Devam.
Ha.
Bunda free throw'un yüksek miydi lan?
85 mi ne? Düşük haberine göre. En düşüğü hatta.
Bravo Fatih. Bravo Fatih.
Burada.
Kado kafasına çık.
Uf.
Çık çık çık.
Tamam 3 verme, 3 verme. Çok iyi be.
Bravo.
Ben de breaker. Ben de breaker.
Kal kanka kal kal.
Ben de breaker.
Köşedeyim, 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 köşedeyim.
Winslo'dayım. Winslo'dayım. Winslo'dayım.
Birebir birebir.
Uf.
Of çalmışım. Sabo kal. Kaçtı kaçtı rebound.
Yok o yok.
Çıktı.
Nice.
Sakin.
Nice, sakin.
Güzel. Elinize sağlık abi.
Nice. Faul hakları da bitti.
Güzel.
Hadi burada sayı.
Neyse.
Evet.
Beşledi.
Force etmeyin. Zamanı kullanın. Benden düşebilir.
Güzel pas.
İşte bu abi.
Nice.
İyisiniz, iyisiniz.
İllegal.
Çok iyi be.
Illegal.
Let's go. Haydi abi.
Yes!
Foul out oldu. Foul out oldu.
Aa,
Devam.
Çıkmayın.
Oynayın.
Çıkmayın.
Çıkmayın sakın. Çıkmayın sakın.
Çıkacaklar mı?
Hayır, çıkmıyorlar. Dur. Fake falan atabilirler.
Bait bait bu bait bait.
Sakın.
Ya şaka
Bu bait.
Sakın.
mısınız oğlum siz ya?
Bu bait.
Sakın abi.
Bildiğim bait.
Take'im var.
Süre kullanalım.
Eren take'im var.
Ağır süre kullanalım hücumda.
Tamam.
Ağır, ağır.
Evet Eren. Sonuna kadar kullan abi. Hiçbir şey yapma.
Faulleri de yok. Rahat ol.
Bakalım şurada savunuyor mu beni?
15 saniye kullan.
Ya sen yap,
Bence kaldırıp
Hiçbir şeye force
üstüne gel.
atarsın bu arada.
etmeyin.
Güzel.
Nice.
Yes sir.
Olur. Hadi devam.
8 sayı oldu.
Basma.
Bitti bitti.
Brakso'ya bakın sağda.
Tespo bende.
Okey.
Çıkıyor Brakso.
Güzel.
Yes.
Bravo beyler.
Ben düşünüyorum da gerçek bir Freedom olsa var ya. Başka olacak mı?
Fatih eline sağlık. Taş savunma abi. 2-3 tane olur abi.
Elinize sağlık beyler.
Herif kötü guard değil. Bravo Eren. Eren çok iyi hücum. Kado iyi hücum. Bravo.